Şu an hala gelen yok. Kapan. Aleykümselam da kanka, bir şey diyeceğim. Ee, başlıkta yazdığı gibi biraz A F K olacağım, haberin olsun. Zaten buluşmaya gire- bir- girmek çok kolay. Biraz zor bir yanı var çünkü o da bizimkiler yüzünden, az sonra söyleyeceğim. Lan ne yayını bırakması? A F K'yı mı yazıyor? Görmüyorsunuz mu ya? Be- Oğlum görmüyor musun A F K yazdığını? Bakın beyler, başlıkta koskocaman şey, şey yazıyor. A F K mı yazıyor? Yemek yiyip geleceğim. Bu kadar basit, açlıktan ölüyorum burada ya.
Evet beyler, yayına iki dakika bakayım dedim. Bu arada yayına gelince şey yaptığına bakmayın. Yayında yayına kimler gelmiş onları bakıyorum. Yoksa hala A F K'yım ben. Şimdi geri gidiyorum. Oğlum üç dakikadır A F K'yım ya. Neyse geri gelirim umarım. Evet arkadaşlar, sonunda yayına geldim yani. Bir şükürünüzü beklerim. Ha, benim zaten Harun arkadaşlık iş... Kanka o zaman zaten sana arkadaşlık isteği yapmama gerek yok. Bak Harun zaten bende arkadaş ekli. Bir de bu yayın biraz daha değişik olsun diye aha bunu da çekeceğim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yok kanka, adını değiştirdi. Adını değiştirdi. Normalde bak adı burada S C P Boss. Kullanıcı adı S C P Boss. Görünen ad ne yapayım? Görüyor musun? O işte. Tamam Harun sen bana join ol. Arkadaş da sana join olsun, girelim. Tamam. Şu gözlüklerle oyun yapacağım. Nedense canım istedi. Biraz daha güzel dursun. Gerçi bu gözlükleri takınca havalı olmuyorum aslında ama. Bu arada görebiliyor musunuz diye soracaksanız evet, gözlükle görebiliyorum. Şu anda görüyorum gözlüğümle. Bu on biraz garip görünüyor lan. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Golden Eggs'in buluşmasına girdik de oğlum gözlüğü takmasaydım. Gerçi görebiliyorum da biraz daha canlı görmek istiyorum ya. Bu arada oyun biraz kasabilir, sizde haberiniz olsun. Harun da şu anda oyuna girdi. Hızlıca bir fly yazıp gidelim. Benim bu oyunda adminlik de var. <laughs> Gidelim. Bu arada sakın ölmeyin beyler oyuna. Oyuna sakın ölmeyin. Aha, gördüm.
Koş koş koş. Koş koş koş. Oha, Emir'in evine geldim lan. Emir'in evi burası bu arada bildiğiniz üzere. Blok daha yüklenmemiş. Ha şimdi yüklendi. Emir'in evine bir girip bakalım diyeceğim. Bu sen misin mega oyuncu olan? Umut Paşa benim adım da Umut Paşa. Normalde vejetasyon. Ah, dur lan korktum. Gelin bakalım. Ona girme, ona girme. O, o, o çok uzun sürer o. Neyse hadi ben ben şunu başlatayım da. Başlatıp kaçacağım. Kaç. Aa bastım vallahi bastım. Ya oğlum şu gözlükleri takmayayım ben. Bu gözlükleri yerine koyup geliyorum çünkü canlı göremiyorum ekranı. Beyler bir şey diyeceğim. Ha, yok demeyeceğim ya. Ee, bakın burada kimin yüzü var. <laughs> Bu ne alakalı lan? Bakın ne haber? İyi misin? <laughs> Şimdi Harun'dan benim evime gideceğiz. Normalde Harun'dan benim evime sadece ikimiz girebiliyorduk. Ama yeni gelen güncellemeyle Harun kızmasın ama e, oyunun amacı ne? Buluşma. Arkadaşlar bir de şu takım seçme yerinde bir sorun oluştu. Bakın takım seçemiyorum. Takım seçme... Gerçi bunları daha yapamadım. O bir dakika, ordu subayı vardı. Orada generalleri niye yok? Orada generalleri olması gerek. Birine gireceğim mi? Ben pap. Go. Şu anda anlatıyorum. E, Golden Puppet yazdım lan. Golden Puppet ne? Puppet. Oo burada bakın sarayımız var. Saray yavrusu. Burası patronun evi. Oğlum Golden Mega Mega diye bir F NAF karakteri yoktu sanki. Patronun evi burası. Hemen hadi herkes gelsin. Oğlum. Heh. Patronun evi burası. Biraz çünkü ekipte kırk kişi var. Sen, sen Ne? Bak şimdi. Hmm, beyler ne yapalım bir dakika. Ha, düşünün. Bir dakika, biz buraya niye girdik? Buraya girmeyelim. Lan buraya girmek yasak, izinsiz girmek buraya. Gel gel. İzinsiz girmek buraya. Oğlum, çık çık la, bura patronun. Patron evine biz niye izinsiz girdik? Vallahi benim de suçum var orada. Aslında ben patron evine izin, e, ben söyleseydim yani, ben niye söylemedim? Gerçi benim de girme hakkım var ama. Burası Emir'in evi. E, biz ne anlatacaktık? Heh, sen hangi golden olduğunu anlatacaktık. Sen şey ol. E, eşittir. Patron Yunus Beyler. Fakat şimdi bir dakika bir şey diyecektim de sen hangisi olacaktın ya? Hatırlamıyorum. Ee... Neyse. Ya biz ne yapacaktık unuttum. Sen hangi golden olacaktın? Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Bir tane illa olmayan bir aslında oğlum F NAF birde hepsi dolu zaten. Lan benim karakterin aynısı la. Bunu mu diyorsun? Ben, ben de aynısını yapmışım demek ki. Oğlum F NAF'tan ha, hangisi var? E, F NAF'ta bir F NAF birin hepsini bitirdik buluş e, Golden ekibinde. Oğlum dur bulayım. Aleykümselam da. Aha buldum. Sen ne ol? Nightmare Freddy ol o zaman sen. Golden Nightmare Freddy ol oğlum. Golden Nightmare Freddy bence güzel. Çünkü bin tane var yani aynı karakterden. Tamam dur yazayım. Oğlum o da var çünkü. O da var çünkü. D yazdım. Böyle üzgün bir D. Neyse hadi beyler biz neredeydik? Bizim Golden Shadow Fred... Ne oğlum ben e, kanka kendi oyunumu oynuyorum. Bu kaçıncı oyunum diye soracak olursanız bu yirmi sekizinci oyunum falandır. O Roblox'ta otuz üç tane oyunu olduğuna göre bu yirmi sekizinci oyunum oluyor. Onun bir sürü moderatörü var aslında. Normalde beyler ben moderatörleri öyle kafama göre seçmiyorum. Çünkü bir şeyler yapıp seçiyorum yani. Onlar da challenge falan işte o challenge'ları geçen şey oluyor çünkü şimdi oğlum adamım mısın yoksa bu Oğlum, neye gireceğiniz? Oğlum ekipte kırk bir kişi oldu. Neyse hadi biz burada duralım.
O bu oyun iyice Turkish Armed Forces oyununa dönmüş ya. Neye gireceksin ki? Burası kral üyeler için. Hadi girelim. Ben kral üye değilim ama normal olarak ben şey e, ne olduğumu boş verin. Çünkü hey, size ilk başta saçma gelebilir. Ben sonradan söylerim. Ama paşa üyesini geçtiğim için ben paşa ol, paşa sayıldığım için. Ama iyice Turkish Armed Forces'a bağladık. Tamam gir. Zaten yirmi sekizinci Roblox oyunum, bir şey olmaz. Evet şu anda çüş diyenlerinizi duyar gibiyim. Çünkü yirmi sekiz, o otuz üç tane Roblox oyunu ne yani? otuz üç tane Roblox oyunu yapmışım oyunda. Eğer bu videoya, e, videoya, eğer bu canlı yayına e, üç like gelirse devamını çekeceğim oyunlarımın. Özellikle en önemli serilerimden biri olan e, Aleykümselam kardeşim. Özellikle en önemli, en önemli serilerden biri olan şeye girmem gerek. On buluşmadan ne ara Big Smoke'a girdik. Dur sana arkadaşlık isteği atmayı unutmuşum. Aa, maksimum arkadaşlık isteğindeymiş zaten. Hadi buraya girelim. Aç. Neyse beyler biz şimdi yeni gelen şeylere bakacaktık. Biz niye buna bağladık iyice? Şimdi içeri girelim. Buralar değil tabii ki de. Arıyorum ben şu anda ne, ne, ne eklediğimi onu hatırlıyorum. Atılmıyor ki zaten. Evet arkadaşlar bu, e, bu da zaten bu yayında son olmaz inşallah. Yo, free admin yok ki. Ben oyun yapımcısı olduğum için öyle olabilir herhalde. Şu anda evime gideceğim ben. Harun'dan benim evime gideceğim. Dolu ya. Dolu işte. Sen de. Sen de dolu ya. Hadi beyler şimdi iyice şey olsun. Kanka oyuna girebilirsin zaten. Aha başlattım. Kaç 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 kaç. Evime gidiyorum ben, kendi evime. Harun'dan benim evime gidiyorum. Oha öbür arkadaş çıkmış. O arkadaşlar normalde bu arada buraya bu eve izinsiz girmek yasak. Bura nere lan? Bura labirent gibi bir şey. Beni de ışınla. Bu ne? Bu ne oğlum? Doors, Doors şey gibi bir şey. Tamam hemen bir dakika ne yazacak? Kanka adım Vejetasyon ama e, vejetasyon çıkın e, gelince birkaç tane daha arkadaş geliyor. E, birkaç tane daha kişi geliyor. Onların adını boş ver. Şimdi adını söylesem anlayamazsınız çünkü e, bulamazsınız çünkü benden bakabilirsiniz. Benim adım Vejetasyon. Umut Paşa yazarsa o benimdir. Diğerlerini boş verin, ben diğerlerini söylemek istemiyorum. Yani yorur beni diğerlerini söylemek. Neyse ya ben e, bizim e, bizim Harun'u şey yapacaktım. Hadi gel bakalım. Harun Harun Paşa kıyafetlerini mi giymiş, bana mı öyle geliyor? Ben de mi giysem acaba? Normalde aşağıda paşa kıyafetleri de var.
<laughs> Lan konuşmayı unuttum. Bura nere böyle ya? Tamam, kabul ettim. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Biz şu an... <laughs> Az önce ne dedim ben ya? Çete yaz. Bombayı patlatsam şimdi. Bu ne? Burada bir tane nükleer bomba var. Bu nükleer bomba herhalde. Az sonra belki şeye bile girebilirim. Burak fa- Anladım ben bunu. Lan yanlışlıkla bunu başlattım. Ben bunu başlatmayı bilmiyordum. Bir dakika şunun patlayışını izleyelim. Bunun nasıl patladığını bilmiyorum çünkü. Beraber bakalım hadi. Umarım evin yarısını götürmez. Harun kılıcımı niye alıyorsun? Gerçi o ikimizin kılıcı. La Harun kılıç gidecek, öyle yapma. Aha kılıç gitti valla. Ya, ya da attı kılıcı. On... Koş koş koş. Öl... Lan kılıç gidecek, koş. Aşağıdaki bomba patladı. Bu bomba değil. Aşağıdaki az önce çalıştırdığı bomba bomba patladı. Hani tuşa basmıştım ya. Ananı avradını. O o o o o. Bu fenaydı lan. Oğlum bu fenaydı. Kulağım sağır olacak. Bu ne? Harun'a ölmedi harbiden. Bu aşağıdaki bomba. Bunlar ne lan? Ben bunları niye ekledim? Bunlar ekli miydi? Bu ne lan? Oha, öbür bombayı da patlattı. Lan bunlar ne? Ben bunları eklemiş miydim oyuna? Bu ne? Hatırlamıyorum. Kaç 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 patladı oyun. Kanka oyunun ismi Golden Ekip Buluşması. Söyledim ama bulamazsın herhalde yani. Bulamazsan söyle bana. Büyük harflerle yazılıyor. Ya kulağım sağır oldu. Bir kapat şu oyunun sesini ya. Oo, bizim evin şu şey tarafı gitmiş. Çıkış tarafı. Tamam hadi üstüne şunu patlatayım. Beyler nükleer ara- alarm tuşu şu, şu aşağıdaki tuşa basmayacağım. Acil gitmem gerek. Tuşa basmam gerek, alarm tuşuna. Okulun orada alarm tuşu var. Nerede o taraf? O taraf nerede? Aha burada. Ya göremiyorum. Okulun girişi nerede lan? Bura okulun girişi değil mi? Evet. Şu anda nereyi gördüğümü ben de anlamadım. Oğlum nereye gittim ben? Ben Türk kuvvetleri olmak istiyorum. Sınır müfettişleri olmak istiyorum. Bu olmak istiyorum. Bu olmak istiyorum. Bu olmak istiyorum. Bir de şu olmak istiyorum. An evet. Bu arada az sonra ben e, Harun'a bir yer göstereceğim. O yüzden az sonra ekranı kapatacağım. Çünkü Harun'a özel bir yer. Yani, yok. Harun'dan benim göreceğim bir yer. Eğer Golden ekibine giriyorsanız. Ne? Kanka büyük harflerle Golden ekibi buluşması yaz. Bu arada e, tekrardan söyleyeyim, benim Roblox'ta otuz üç tane oyunum var. Çüş diyorsanız yorumlara ünlem işareti koyun. Ya da direkt çüş yazın. Ne anlatıyorum ben? Oğlum üstüm hep kirlenmiş da. Oha o X gibi gitmiş her taraf. Tuşa basıyorum.
Bombayı patlattım. Bu alarm tuşu nerede? Alarm tuşu. Aha. Lan tuşa bas. Tuşa basamadım. Ya tuşa basacaktım ya. Ee, oyun git. Evet. Gelin beyler biz çıkak en iyisi. Tekrardan yayın oluşturacağım çünkü bu oyunu, oy, bu, bu yayının amacı bu oyunu tanıtmaktı. Sonra sonra takılmaca yayını kurarım. So, şimdi ise takılmaca. Ulan bir günde üç tane yayın kurdum, bu ne ya? Neyse üçüncü yayına geçeceğiz şimdi. Az sonra.